Şişko Fil Fiko. Ormanın derinliklerinde yemyeşil ağaçların ve rengarenk çiçeklerin arasında yaşayan Fiko adında bir fil vardı. Fiko diğer fillerden biraz farklıydı. O kocaman gövdesi ve tombul yanaklarıyla ormanın en şişko filiydi. Fiko yemeği çok severdi. Özellikle de sulu yaprakları, tatlı meyveleri ve çıtır kabuklu yemişleri. Diğer hayvanlar bazen Fiko'nun bu iştahına şaşırırlardı. Zayıf ve çevik maymun Chico, Fiko'nun yanından zıplayarak geçerken, "Fiko kardeş, bu kadar çok yemeği nasıl sığdırıyorsun?" diye takılırdı. Hızlı koşan zebra Zuzu da Fiko'nun yavaş adımlarına bakıp kıkırdardı. Fiko bu duruma bazen üzülse de aslında kendi halinden memnundu. O kocaman gövdesiyle ağaçları devirebilir, güçlü hortumuyla en yüksek dallarındaki meyveleri bile koparabilirdi. Ayrıca yumuşacık derisiyle diğer hayvanlara sıcak bir yuva gibiydi. Bir gün ormanda büyük bir kuraklık başladı. Nehirler kurumuş, otlar sararmış, meyveler ise büzüşmüştü. Bütün hayvanlar yiyecek bulmakta zorlanıyordu. Chico'nun çevikliği, Zuzu'nun hızı işe yaramıyordu. Tam o sırada Fiko'nun aklına bir fikir geldi. O kocaman gövdesiyle kurumuş nehir yatağında derin çukurlar kazmaya başladı. Güçlü ayaklarıyla toprağı eşeledikçe yavaş yavaş su yüzeye çıkmaya başladı. Diğer hayvanlar şaşkınlıkla Fiko'yu izlediler. Kısa bir süre sonra Fiko'nun kazdığı çukurlar küçük göletlere dönüştü. Bu göletlerde biriken su, susuz kalan hayvanların imdadına yetişti. Chico ve Zuzu da dahil olmak üzere bütün orman sakinleri Fiko'ya minnettar kaldılar. Chico, Fiko'nun yanına gelerek, "Fiko kardeş, senin şişmanlığın aslında bir mucizeymiş," dedi. Zuzu da başını eğerek, "Evet Fiko, gücün ve sabrın sayesinde hepimizi kurtardın," diye ekledi. O günden sonra ormandaki hiçbir hayvan Fiko'nun şişmanlığıyla alay etmedi. Aksine onun gücüne, sabrına ve yardımseverliğine hayran kaldılar. Şişko Fil Fiko sadece kocaman gövdesiyle değil, aynı zamanda kocaman kalbiyle de ormanın en sevilen kahramanı olmuştu. Kuraklık sona ermiş, Yağmurlar yeniden başlamıştı. Orman eski canlılığına kavuşmuştu. Fiko'nun kazdığı göletler ise ormanın kalıcı su kaynakları haline gelmişti. Hayvanlar Fiko'nun bu iyiliğini hiç unutmadılar. Fiko artık sadece yemeği seven şişko bir fil değil, aynı zamanda ormanın bilge ve yardımsever lideri olarak görülüyordu. Herhangi bir sorun olduğunda hayvanlar ilk önce Fiko'ya danışıyorlardı. Fiko, sakinliği, gücü ve pratik zekasıyla her zaman bir çözüm yolu buluyordu. Bir gün ormana yeni bir hayvan ailesi geldi. Uzak diyarlardan göç eden bu antilop ailesi ormanın kurallarını ve tehlikelerini bilmiyorlardı. Küçük ve ürkek antilop yavrusu Pıtırcık ormanda kaybolmaktan çok korkuyordu. Anne antilop endişeyle Fiko'nun yanına geldi ve yardım istedi. Fiko koca gövdesine rağmen şaşırtıcı ve çevikliğiyle ayağa kalktı.
Merak etmeyin,
Dedi yumuşak bir sesle.
Pıtırcığı bulacağız.
Fiko, Çiko ve Zuzu ile birlikte Pıtırcık'ı aramaya koyuldu. Çiko ağaçların tepesinde etrafı gözetlerken Zuzu hızlı adımlarıyla ormanın farklı köşelerine haber saldı. Fiko ise güçlü hortumuyla çalılıkların arasını kontrol ediyordu. Uzun bir arayışın ardından Pıtırcık'ı ormanın derinliklerinde dikenli bir çalının yanında buldular. Yavru antilop korkmuş ve yorgun görünüyordu. Fiko nazikçe hortumuyla Pıtırcık'ı bulunduğu yerden çıkardı ve annesine teslim etti. Anne antilop gözleri yaşlarla dolu bir şekilde Fiko'ya teşekkür etti. Pıtırcık da Fiko'nun kocaman bacağına sürtünerek minnetini gösterdi. O günden sonra yeni gelen antilop ailesi de Fiko'ya büyük bir saygı duymaya başladı. Fiko liderlik vasıflarıyla ormanın düzenini sağlıyor, gücüyle zayıfları koruyor ve kocaman kalbiyle herkese yardım ediyordu. Şişmanlığı onun sevecen ve güçlü bir kahraman olmasına engel değildi. Aksine o haliyle bile ormandaki herkesin güvencesi olmuştu. Yıllar geçti ve Fiko yaşlandı. Ama onun iyilikleri ve kahramanlıkları orman sakinlerinin hafızasında yaşamaya devam etti. Ondan sonra gelen filler de Fiko'nun yolunu takip etmeye çalıştılar. Ormanda her zaman bir şişko fil Fiko, ruhu yaşadı. Yardımseverlik, güç ve sevgi dolu bir ruh. Elbette Şişko Fil Fiko'nun hikayesi hala anlatılmaya değer güzellikler barındırıyor. Fiko yaşlansa da bilgeliği ve deneyimi orman için paha biçilmez bir hazineydi. Genç hayvanlar onun etrafında toplanır, hayatın zorlukları ve ormanın sırları hakkında nasihatler dinlerlerdi. Fiko her zaman sabırla ve sevgiyle onlara yol gösterirdi. Bir keresinde ormanda bilinmeyen bir hastalık yayıldı. Birçok hayvan halsiz düşmüş, yiyecek bulmakta zorlanıyordu. Panik ve korku ormanın her köşesine yayılmıştı. Diğer hayvanlar ne yapacaklarını bilmezken yaşlı Fiko sakinliğini korudu. Fiko uzun yıllar boyunca ormanda gözlemlediği bitkileri ve onların iyileştirici özelliklerini hatırladı. Kendi rahatsızlığına rağmen ormanda dolaşarak hasta hayvanlar için şifalı otlar ve kökler toplamaya başladı. Chico ve Zuzu da ona yardım ediyor. Topladıkları bitkileri hasta hayvanların yanına taşıyorlardı. Fiko'nun bilgeliği ve çabası sayesinde hastalık kısa sürede kontrol altına alındı. Hayvanlar yavaş yavaş iyileşmeye başladılar. O günden sonra Fiko sadece bir lider değil, aynı zamanda ormanın şifacısı olarak da anılmaya başlandı. Fiko'nun en büyük özelliklerinden biri de farklı türden hayvanlar arasında birlik ve beraberliği sağlamasıydı. Maymunlar, zebralar, antiloplar ve diğer bütün orman sakinleri onun etrafında kenetlenir, ortak sorunlara birlikte çözüm ararlardı. Fiko, herkesin kendine özgü yetenekleri olduğuna inanır ve bu yetenekleri ormanın iyiliği için nasıl kullanacağını gösterirdi. Bir keresinde ormana zarar veren açgözlü bir sırtlan sürüsü geldi. Diğer hayvanlar korkudan ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Ancak Fiko cesurca sırtlanın karşısına çıktı. Onlara ormanın dengesini bozmamaları gerektiğini, aksi takdirde hep birlikte zarar göreceklerini anlatmaya çalıştı. Başlangıçta sırtlanlar Fiko'ya gülüp geçtiler. Ancak Fiko'nun kararlılığı ve diğer hayvanların ona olan inancı sırtlanları etkiledi. Fiko onlara ormanın kaynaklarını nasıl paylaşabileceklerini ve birlikte nasıl huzur içinde yaşayabileceklerini gösterdi.
Zamanla açgözlü sırtlanlar bile ormanın bir parçası haline geldiler ve Fiko'nun liderliğini kabul ettiler. Yaşlılık Fiko'nun gücünü azaltsa da kalbinin büyüklüğü ve bilgeliği her geçen gün artıyordu. Artık yavaş adımlarla dolaşıyor, genç fillere ormanın sırlarını ve hayatın anlamını anlatıyordu. Onun hikayeleri ormanda umut ve ilham kaynağı olmaya devam etti. Ve bir gün yaşlı şişko fil Fiko sevdikleriyle çevrili bir şekilde huzur içinde hayata gözlerini yumdu. Onun ölümü ormanda büyük bir üzüntü yarattı. Ancak Fiko'nun bıraktığı miras sonsuza kadar yaşayacaktı. Orman sakinleri onun yardımseverliğini, bilgeliğini ve kocaman kalbini asla unutmadılar. Fiko'nun anısını yaşatmak için onun sevdiği sulak alanın kenarına büyük bir anıt diktiler. Bu anıt her yıl ilkbaharda açan rengarenk çiçeklerle süslenirdi. Genç filler bu anıtın önünde toplanır. Fiko'nun kahramanlık hikayelerini dinler ve onun gibi iyi birer lider olmaya söz verirlerdi. Şişko Fil Fiko sadece şişman bir fil değil, aynı zamanda ormanın en büyük öğretmeni ve kahramanı olarak sonsuza dek hatırlanacaktı. Onun hikayesi her zaman kalplerde yaşayacak ve gelecek nesillere yol gösterecekti. Unutmayın çocuklar, en büyük güç sevgi, bilgelik ve yardımlaşmadır. Tıpkı kocaman kalpli şişko fil Fiko gibi. Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.